Evet çocuklar, bugünkü dersimizde büyük ünlü uyumu kuralını öğreneceğiz. Büyük ünlü uyumu kuralında ünlü harflerimiz önem taşır. Alfabemizde sekiz ünlü harfimiz vardır. Bunların dördü kalın, dördü ince ünlülerdir. Şimdi bu ünlü harflerimizi tanıyalım. Kalın ünlülerimiz,
A, Ü, O, U,
ince ünlülerimiz,
E, I, Ö, Ü.
Evet çocuklar, büyük ünlü uyumu kuralına göre kelimemizde bütün ünlüler kalınsa ya da ince ise uyum var. Eğer kelimemizde kalın ve ince ünlülerimiz birlikte varsa uyum yoktur. Şimdi kelimelerimizi inceleyerek öğrenelim. İlk kelimemizden başlayalım. Koyun. Koyun kelimesine bakalım. Çocuklar, sizce koyun kelimesinde uyum var mı?
Evet.
Evet, vardır. Çünkü O ve U ünlülerimizin ikisi de kalındır. Teşekkürler. İkinci kelimemize geçelim. Köylü. Köylü kelimesine bakalım. Sizce çocuklar köylü kelimesinde uyum var mı?
Evet.
Evet, iki ünlümüz de ince olduğu için uyum vardır. Teşekkürler. Üçüncü kelimemize bakalım. Reklam. Evet çocuklar, sizce reklam kelimesinde uyum var mı?
Hayır.
Kesinlikle yoktur. Çünkü bir ünlümüz ince, bir ünlümüz kalındır. Teşekkürler.
Diğer kelimemize geçelim. İsyan. İsyan kelimesini inceleyelim. Sizce çocuklar isyan kelimesinde uyum var mı?
Hayır.
Yoktur. Çünkü bir tane ince ünlümüz, bir tane de kalın ünlümüz vardır. Teşekkürler. Diğer kelimemize geçelim. Irmak. Evet çocuklar, ırmak kelimesini inceleyelim. Sizce ırmak kelimesinde uyum var mı?
Evet.
Kesinlikle vardır. Çünkü her iki ünlümüz de kalındır. Diğer kelimemiz eski. Eski kelimesini inceleyelim. Sizce eski kelimesinde uyum var mı?
Evet.
Çünkü her iki ünlümüz de incedir. Teşekkürler. Son olarak kalem kelimesini inceleyelim. Evet çocuklar, kalem kelimesine baktığımızda uyum var mı?
Hayır.
Yoktur. Çünkü bir tane kalın ünlümüz, bir tane de ince ünlümüz vardır. Teşekkürler. Çocuklar, bugünkü dersimizde büyük ünlü uyumu kuralını öğrendik. Şimdi bütün ünlü harflerimizi tahtaya alalım.